Vikingsler. Eyvallah Bremen, sağ olasın.
Yayındayım zaten kanka yıllardır.
Sen kapattım dememiş miydin?
Yok kanka şey görüntüyü
Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma.
kapattım. Allah!
Nice, çok iyi.
Bacağım kırıldı.
Neredesin?
Kanka şu an yoldayım. Yol, yolda iki kişi var.
İki kişi. Ha tamam, onlar eee, beni öldürenler ama kaldırdılar. De ki daha yeni öldürdüğünüzün yanına gidiyorum eğer seni düşürürlerse.
Arkadalar şu an. Şu an taş kıran biri var. Taş Abi.
Ben ben gel.
Pencereden. Abi benim ben devam et diye.
Düz abi. Ama henüz bir yayın yok.
Kanka taş varsa bana versene.
Bana keten getirmeniz lazım.
Kanka takım kur.
Gel. S ona doğru gidelim.
Taş versene azıcık. Ok basayım.
Al. Bir şey diyeceğim, bu hangisi daha iyi koruyor? on beş on beş daha iyi. Al kanka bunu. Odun var mı üstünde?
İyi kanka.
Yay yapayım.
Var kanka, ayıp ediyorsun.
At. Aa.
Al. Oğlum canım yirmi ha.
Hı? Benim de ya.
Canım yirmi.
otuz iki. Şu yolu
Aa şurada kutu var. Şuradan ben bir satchel alıp geliyorum birader bir tane. Arkadaşlar ee, ben şuradan hemen bir satchel alıyorum. Şuradaki kutudan. Bir saniye bekleteceğim size. Kusura bakmayın.
fırlatma sahasından şey yiyeceğiz yalnız.
Bak ben. Aa.
Topla onları. Diğerlerini de topla kanka.
Mı? Bu arada.
Topuz çıktı.
Şu
Kanalizasyon şebekesi hayatta kalacağız bir.
dönüşüm kesin var oğlum zaten.
Radyasyonlu değil mi ama?
Ayı mı lan o? Kurt.
Al kanka bunu.
Radyasyonlu olsun Bremen, ne fark edecek?
Neyi kanka? Neyi?
Şunu arkama attım.
Bu arada soğuktan öleceğim ha.
Evi atmaya başlayayım.
on dokuz canım var.
Al sana deri atayım, set yap. Bir dönüşüme gitsek biter olay da. Oo, bot sıkıyor lan.
Oo, bolt sıkıyor.
Bolt vurmuşlar lan.
Bu tarafa doğru kay baba. Nereden sıktı acaba onu?
Görmedim ki.
Çok iyi.
Aa yemek.
Bana da ver, bana da, bana da. Kardeş payı yap hemen serisinden.
Al kanka ye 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 gel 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 ye şunu ye şunu ye şunu.
Çok iyi ya, bu tek atıyor.
Biri buradan geçmiş babuş.
Geçer. Çok iyi, çok iyi, koş. Sağlam yol lootu yaptık. Kanalizasyonda dönüşürüz. Gel. Çok iyi. Muhammed.
Yes.
Biz kanalizasyona geldik kanka.
Bir tane kerpiç ev var. Gelirseniz görürsünüz. Oraya doğru gelin abi.
Ne tarafına kurdun?
S on ikiye gelin görürsünüz evi. Taşınız var mı üzerinizde?
Arkandakilerini al. dört yüz on üç tane var.
üç yüz altmış iki de bende var.
O ne oğlum? Olmasa daha iyi ama.
Biz full yol lootuyuz kanka.
Üstümüz çok dolu Mami.
Oh, bunları da alacağız şimdi. Ha, şu kerpiç ev Muhammed'in yaptığı mı acaba? Kanalizasyonun hemen yanında. Fatih al bunu. Ee, yeşil kartımız da gerek yok. Gel kanka. Adam var kanalizasyonda.
Tamam sessiz ol.
Sen, sen misin Muhammed?
Hayır.
Değilim.
Gördüm.
Aha başımda. Alevli okla düştüm. Çok iyi. Altı patlarlı.
Ben de düştüm.
Evimi raidlemişler.
Vallahi.
Bizim eve.
Evet.
Ne ara lan? Neyle?
Bir tane D B'm var ve D B'min bir tane mermisi var. Nerede öldüm? Gidiyorum A K'li öldürmeye.
Çok iyi.
Bir mermimle.
Abi şaka gibi ya.
Aleykümselam Ömer Özcan, hoş geldin reis.
Vallahi şaka gibi.
Abi bizim bizim ölüler nerede bu arada?
<laughs>
Ölüler dirilerden kaçacak. Silahını at, silahını at.
İki tane fly.
Muazzam, en sevdiğim.
Peki.
Epey. Bu akşam Lonca Savaşı vardı Metin ikide. Tamam mı?
Hı.
Ee, laptop'tan girecektim ona. Ama yayın olduğu için maalesef giremedim.
Vay be. Metin iki Lonca Savaşı'nı bırakıp yayın açmaya gelen kral seni.
Hadi bak.
<laughs>
Niye giren oğlum? Lonca'dakiler izliyor hepsi şu an yayını.
Kötü bir şey demedim ki zaten.
<laughs> Tamam.
Epey.
Bilemez miyiz ama?
Sen hadi bak.
Kaktüsün üzerine oturmak hepsi beyler.
Gülmek yasak mı? Burada güzel bir klan base'i var. Çok iyi.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim çok. Kahpe.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe.
Epey.
Şey yayında mısın?
At var.
Şey YouTube'da mısın? Berat, şey kayıtta mısın Berat?
Videodayım.
He. Bir şey diyecektim. Muhammed biliyor ne diyeceğini de.
De lan de buraları zaten kesiyorum ben.
Senin anan sikişiyor.
Evet.
Öf, tabii ki evet.
Senin anan sikişiyor.
Merak etme.
Kanka yalnız benim videoda olmam önemli değil, sen yayındasın.
Hello bro, no no no. New game. Lan yeni başladım be.
New game okey.
New people, new.
Nev.
Oy on numara beş yıldız yerde doğdum.
New lan new new. I am new mal.
Ne çok güzel. Sen bir de İngilizce konuşma.
Konuşamadım ki amına.
Nev P iki.
Beyler S altıda doğdum. Ee, gidiyorum. Peki.
Nereye?
Tamam atla geliyorum sana direkt.
Peki. Ben de bir atın üstündeyim ama bir saattir koşmaya çalışıyorum. S altı mı? Epey ki. Abi orta diyelim. Diyelim abi.
Kani. Hı, gel. Mehmet'i almaya gidelim.
Mehmet. Oğlum at.
Oo atlı mıyız ikimiz de?
Benim benim.
Üf.
Hadi bak.
Hadi bak Kızılderililer gibi uçacağız şimdi, gel kapıştırak.
Kanka bana odun lazım. Odun odun.
Gel bir çakıştırak şunu. <laughs> Al odun. Adam var.
Hani nerede?
Al odunu.
Hani oğlum nereye attın odunu?
Aa şurada oğlum ya. Aa burada.
Aha. Şey kısıyor.
Aa kasıyor. Aa gördüm.
Yön ver, yön ver, yön ver. Gördüm. üç, iki, bir.
S'de. Çok.
İki kişiler lan. Okum yok oğlum, okum.
Göremiyorum yalnız.
Basıyorum şu an ok.
Göremiyorum lan.
Ben yukarıda oğlum, en yukarıdalar. Oğlum ata bin kaçalım, ata bin kaçalım. Başka çaremiz yok. Ata bin kaçalım.
Atın eğri mi var iki kişi binebiliyorsunuz?
Ah yedim kaç. on dört can.
Kanka atına bin kaçalım. Ben bindim atıma. İki tane at var. Ben kaçıyorum. Lan kaç lan kaç. Lan kaç amına koyayım kaç.
Peki.
Kaç bizi burada sikecekler kaç.
<laughs> Kaç.
Oh shit, en sevdiğim.
Kaç kaç lan.
Muhammed hadi gel, sana doğru geldik biz. Gözcü kuleleri var, onlardayız.
Heh, orada, oradayım ben de.
Kani. Ha gördüm seni, gel.
Sonunda kavuştuk.
Çık takımdan.
Let's go man.
Hadi bak. Şu arkamızdakileri üçümüzün oynaması yok mu böyle?
Hayır. En başta bir evi atalım bak yine aynı hatayı yapmayalım.
Doğru.
Doğru peki. Tamam anladım. Bana taş kazma balta verebilir mi şansınız var mı?
Şimdi seksi bir ev atacağım için
Taş kazma balta.
hayır yok.
Bir şey söyleyeyim mi beyler? Harbi açık evin kapısı ha.
Kapısı açık lan bu evin.
Lan şeydir ya. Ne trap base falandır, boşver.
Oğlum deneyelim bak ben size söyleyeyim. Girelim.
Ya gel oğlum ya.
Gel dene. Gel oğlum gel. Gel.
Fatih ağzına osururum lan dur lan.
Şu ne? Alayım bunu da alayım. Ne var ne yok her şeyi süpüreceğim. Çok iyi göremiyorum.
Abi yola
Fatih gel bana ışık tut kanka.
Vazgeç.
kanka yola çok uzağız.
Ot var mı ot?
Burada ne ne boka yarayacak burada durmamız?
Oğlum işte sessiz sakin mis gibi.
Yola uzağız. Bir dönüştürmemiz var. Deniz fenerinin üst katı birader.
Yola.
Kazma hepimize bassaydık babuş.
Al amına koyayım, amelelik yapmaya bu kadar istekliysen al. Ben kendi kim vereyim.
Oo ne güzel skinin varmış.
Tabii oğlum, ben materi bir dizdim var ya.
Epey.
Aa ben taş balta kazma.
Ama çok heveslenmiyorum zaten. Bir hafta sonra hepsini kaybedeceğim için.
<laughs> Ben şuraya ketenlerimizi basayım abi.
Bu arada sen çıktıktan sonra seksen milyonluk item katladık ha.
Allah Allah.
Allah.
Ben karı kızla konuşurken mi?
Tabii.
Tabii ki.
Yani sen yoktun mesela, Discord'daydın ama bakmıyordun yani. Beyler bize hayvan lazım low grade için.
Discord'da Tamam abi.
Hemen serisinden.
Muhammed gel kapıyı aç.
Lan ne oldu iki dakikada gel. Çıkalım dışarı gel.
Üstüm dolu.
Boş ver.
Hemen lower'ın atmamız. Şurada hayvan olması lazım ya.
De gerek yok şu an taşa. Yol lootu lazım bize. Silah lazım.
Abi bin abonede ne yapmayı düşünüyorsun? Hmm.
M M aç, M M aç, M M aç.
Bin abonede güzel fikirlerim var ya.
Ne gibi?
Bin abonelerim, bin abonede güzel şeylerim var. Ya bir geçen yayında Muhammed'in yayınında bir söz vermiştik, hatırlıyor musun? Skin tarzında.
Haydi bakayım chat yine iyisiniz ha. Sizin için kopardık bak çekilişi. Söz verdirmiştim kanka dedim çekiliş yapacaksın diye.
Muhammed aynen öyle. Sözümüzü verdik, sözümüzü tutmanın peşindeyiz. Abone toplamak için güzel yayınlar yapıyoruz.
Peki.
Ee, tanıdıklarınıza fırın basısı.
<laughs> Biz bir ton metal kasmamış mıydık arkadaşlar?
Ay yanımda adam var, yanımda adam var.
Nerede onlar?
Dönemem.
Gördüm.
Buraya doğru kaç geliyor. Muhammed al bunları. Seriden.
Hazmatlı bu arada.
Aç.
Beat vurdum.
Tamam. Geliyorum. Aç kapıyı.
Geliyorum. Bekle. Evet.
Çekil çekil çekil. Üstüm çok dolu. Atmakla uğraşamam.
Gel gel buraya gel, çabuk gel.
Ha buraya koydum Muhammed, sen al. Low grade al.
Beat daha vurdum.
Aç Muhammed kapıyı aç. Muhammed sen niye geldin içeri?
Oğlum içeri gelmemi istemiyorsaydın lootları ataydın direkt önüme. Allah'ım yarabbim.
Hayır hayır şey ben üstümü seri bırakıp hemen seri kapıyı açacaktım. Çak gidecek.
Seri bırakaydın işte önüme. Alaydın direkt.
Olmaz öyle. Tek tek atacağım.
Nasıl olmuyor? Kafam güzel.
Düşürdüm.
Geliyorum kanka. Revolu mu?
Revok atladım bu arada.
Hadi bakayım.
Helal senin Reva mı düşürdün?
Hmm.
Temiz abi. Eline sağlık.
You are noob man.
Peki.
Adam geldi okyaylı.
Yok oğlum nereye?
Ya ölecek şimdi izle.
Arbaletli.
Geliyorum.
Çok iyi abi. Lanet olsun, çok iyi. Çok iyi. Çivi.
Tek kişi mi adam?
Tek kişi çivi tabancasıyla öldüm.
Deneyeyim bari.
Ben de geliyorum sana.
Gel Muhammed beraber deneyek. Orada mı adam hala?
Orada.
Gel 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 gel.
Benim
Gördüm.
Bitirdim.
benim
İki kişi. Arkadaşı galiba.
Kanka onları
Ağaca vurdum.
düşürdüm. Vuracak bir şey var mı üstünde?
Var.
Ver bana, sen eve git.
Al. Attım. Balta arkana attım. Kazmayla şu taşları al. Gideyim. Evet senin misin?
kapıyı açıyorum.
Biliyorum kanka. Revo'yu hemen öğrenelim baba.
Helikopter geliyor.
Tutmasın bana. Oh çok güzel.
Minikopter dedim heyecanlı. Oyun elisi diyeceğimi.
Çok temiz abi.
Çok temiz ya. Sanki ama ben kurt kafası görmüştüm. Ona ne oldu bilmiyorum. Geliyorum.
Mami kapıyı aç.
Arkadaşlar. Sağ üst taraf. Şöyle koydum. Al Muhammed, bu senin silahın. Senin kutsal silahını attım sana.
Haydi bak.
Abla senin kutsal silahın. Müptezel.
Of. Sikine bak. Of.
Şu Revo'yla mermiyi koyayım, öğreniriz. Şu orta sandıkta silah sandığı. Küçük var ya kanka, küçük. Şimdilik ora bu olsun silah sandığı.
Tamam abi. İyi hazmat katladık Revo abi. Çok iyi abi.
Yukarıdaki küçük sandıkta vurma araç gereç silah sandığı. Revo atladık, hemen öğrenelim. Seviye biri basın. Şeyle çıkalım, Revo'yla çıkalım. Her türlü yok ederiz.
Aynen öyle direkt. Ee, set sandığından abi şunu giy, şunu giy, bir de şunu giy. Tamam abi.
Aa, evi gösterdi, hayırlı olsun. Evi patlatacak, iyi izle.
Git öl git öl müptezel git öl eve yoksa füze atar.
Al üstüme al, al üstüme al.
Güzel. Ha, başkasına gitti, hadi çıkak. Yürü yürü çıkak.
Ben hazmatı giyiyorum bu arada beyler.
Aa, bizi at. <laughs>
Nice abi.
Müptezel niye çıkıp ölmeden direkt oğlum?
Oğlum tam alın abi şunları, ben gideyim öleyim adama.
Daha tam bir kere attı zaten, daha atmaz. Daha atmaz, gitme. Ya da git öl başımızdan git.
Emin misin?
Aa, aa, açtı açtı. Ee, şu tahta olan yeri açtı Muhammed.
Nasıl oğlum?
Gösterme. Üstünü çık.
Ben ölüyorum şu an. Ölüyorum şu an. Ee, gel sık hadi.